Verda Story'e hoş geldiniz. Ben Verda Sahabnac. Sizlere podcastlerimde tarihten küçük anekdotlar anlatmak istiyorum. Bu podcastimizdeki konumuz Semerkant kadınları. Semerkant'ı biliyorsunuz. Türk İslam dünyasının bilim, ilim, kültür merkezi. Belki gideniniz vardır. Semerkant bambaşka bir şehir. Özellikle oradaki medreseler ne kadar büyük bilim merkeziymiş. Astrolojide çok öndelermiş. Bunları duymuş olmalısınız. Tabii ben birazcık kadınlarına eğilmek istiyorum. Kadınlarını çok merak ettim ben, Semerkant kadınlarını. Yani özellikle Bibi Hatun'un mozalyumunu görünce kimdir bu Bibi Hatun acaba diyerekten araştırmaya koyuldum. Sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi Timur'u biliyorsunuz hepimiz. Özellikle Yıldırım Beyazıt Ankara Savaşı'nda yendi. Timurlar Devleti'nin sultanı kendileri. Şimdi Timur, Türk-Moğol boylarından Barlas boyuna mensup bir komutan. Şimdi Moğol İmparatorluğu'nu biliyoruz. Cengiz Han öldükten sonra ne oldu? Çocukları Moğolistan'ı ne yaptılar? Dört parçaya böldüler. Çağatay denen oğlu Çağatay Hanlığı'nı kurdu ve Müslümandır Çağatay Hanlığı. Daha sonra İslamiyet'i kabul etti bunlar. Ve Türklerde şöyle bir durum oldu. Şimdi Barlas boyu normalde Türk boyu. Yani Timur'un olduğu boy bir Türk boyu. Timur da o boylar arasındaki Barlas boyundan geliyor. Bir sürü farklı boy var Türk-Moğol boyları. Beraber yaşıyorlar bunlar Çağatay Hanlığı'nda. Bunlardan Barlas boyuna mensup Timur. Bibi Hatun 1343 yılında doğmuş. Asıl adı Saraymülk. Ve bu Kazan Ağa'nın kızı Bibi Hatun. Aslında Emir Hüseyin diye biriyle evli. Bazı kaynaklarda ise nişanlı olabileceği de söyleniyor kendisinin. Ve Bibi Hatun'un önemli özelliği şu: Cengiz Han'ın torunu. Burada bir araya bir anekdot girmek istiyorum. Orta Asya Türk İslam devletlerini incelerken şunu fark ettim mesela. Özellikle bu komutan ya da bir sultan nereden geliyor, soyu nereden geliyor, buna önem vermişler. Mesela işte diyor ki anne tarafından Cengiz Han'ın torunu, baba tarafından Timur'un torunu gibi. Burada da Bibi Hatun Cengiz Han'ın torunlarından birisi. 1355'te Emir Hüseyin ile evleniyor. Genel kanı bu. Ve Emir Hüseyin de Semerkant valisi. Tabi Timur da büyük bir komutan ve Timur'un da gerçekten çok yakın dostu Emir Hüseyin ve bunların araları belli bir dönem sonra bozuluyor ve bir savaşa giriyorlar. Savaşı da Timur kazanıyor. Timur savaşı kazandıktan sonra bunlarda bir gelenek var. Çünkü ölüyor Emir Hüseyin. Öldükten sonra da dul kalan eşi de ne yapıyor? Kazanan sultanla evleniyor. O dönem böyle bir gelenek varmış. Bu sefer Timur ne yapıyor? Küregen yani han damadı ünvanını alıyor.
Timur'un toplam 4 eşi oluyor. Bibi Hatun da bunlardan biri. Ama en çok sevdiği karısı, yani Timur buna aşık. Ve siyasi anlamda da zaten Timur'u çok güçlendiren bir kadın. Dönemin en güçlü kadını olduğu söyleniyor. O bölgedeki, yani bu sadece Semerkant olarak düşünmeyin, o bölgedeki. Ve çocuğu hiç olmamış. Şahruh denen Timur'un oğullarından Şahrukh var. Şahruh'un Uluğ Bey diye bir oğlu var. Uluğ Bey'i hepimiz biliyoruz. Uluğ Bey'in ise Uluğ Bey ile ise yakından alakadar olmuş. Çünkü muhtemelen gelinleriyle beraber yaşamış. Timur da aşkı için cami yaptırmış Bibi Hatun'a. Semerkant'ta da bunu görebilirsiniz. 1406'da kendisi Bibi Hatun vefat etmiş. Özellikle Babür Devleti'nde görmüşsünüzdür. Şah Cihan Taç Mahali inşa ediyor karısının aşkından dolayı. Aslında bunu Şah Cihan'ın Timur'dan gördüğü söyleniyor. Bir başka sultan, bir başka hatun Güverşat Hatun da deniliyor. Güherşat da deniliyor. Geherşat da deniliyor. Gerherşat Hatun da deniliyor. Bu Gevherşat'ın anlamı da neşeli mücevher ve pırıldayan mücevher demekmiş. Gevherşat da Şahruh'un eşi, yani Timur'un oğlu Şahruh'un eşi ve ünlü Uluğ Bey'in annesi. 1376 Semerkant doğumlu kendisi. Babası Çağatay soylarından Gıyasettin Tarhan. Ve 6 çocuğu var. 6 tane çocuğu oluyor. 4 erkek, 2 tane de kız çocuğu oluyor Güverşat Hatun'un. O bayağı kasıp kavurmuş. 1388'de Şahruh ile evlenmiş. Timur'un oğlu Şahruh ile. Ve uzun süre kaynanasıyla yaşamış. Kaynanayla yaşamak burada Türk geleneği. Bu arada. Yani hani <laughs> tek başlarına yaşayamıyorlarmış. Sonra bir zaman sonra onların da gelini oluyor. Onlar da gelinleriyle yaşamaya başlıyorlar. Bir de bunlar da şey var, torunlarıyla ilgileniyorlar. Bibi Hatun'da da bunu görmüştük. Oğlu Şahrukh, yani Şahruh'un tahtına, yani tahtına eşit Şahruh'un tahtına varis arıyor kendisi. Ve varis olarak da oğlu Muhammed Cuki'yi görüyor. Fakat Muhammed Cuki genç yaşta ölüyor. Muhtemelen benim sözümden çıkmayacak oğlum olarak bakıyor. Belki de Uluğ Bey falan onun sözünden çıkacak. Baysungur diğer oğlu onun sözünden çıkacak. İyi diyor, ben bununla beraber, bu oğlumla beraber ülkeyi çok güzel yönetirim diye düşünüyor. Sonra tabii Muhammed Cuki ölüyor. Muhammed Cuki öldükten sonra yine Uluğ Bey var, Şahrukh var. O esnada oğlu Baysungur'dan olma bir torunu var. Muhammed diye, ayrı bir Muhammed bu da. Tahta çıkmak için Şiraz'ı kuşatıyor ve eşine haber veriyor ve torun üzerine eşi Şahruh'u gönderiyor. Bir ordu gönderiyor yani. Şahrukh 1947'de ölüyor. Öldükten sonra Uluğ Bey'in oğlu Abdüllatif Mirza var. Babaannesini rehin alıyor. Baktı babaanne rahat durmuyor. Farklı bir toruna takmış kafayı belki de bu sefer. Bu sebepten dolayı da ne yapıyor? Babaanneyi rehin alıyor. Diğer bir torunu kurtarıyor ve Herat'a gönderiyor babaannesini.
Ve belli bir zaman sonra bir de böyle şöyle bir durum var. Semerkant'ta o sırada siyasi olaylar var. İşte tasavvufla ilgilenen bir grup var. İşte Ubeydullah Ahrar Hazretleri var. Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin rahat bir şekilde tasavvufi faaliyetlerini Uluğ Bey gerçekleştirmek istemiyor. Bu sebep yani gerçekleştirmesini istemiyor. Bu sefer tabii Uluğ Bey, Ubeydullah Ahrar'ın kendi müritleri var ve müritlerinden mesela seçtikleri veliahtlar da var. Yani diyor ki yönetime diyor mesela müritler ya da o tarikat diyeyim ya da tasavvuf yolu diyeyim. Yönetime diyor eğer diyor işte diyor Uluğ Bey yerine başka biri bizi destekleyen biri çıkarsa diyor ne yaparız diyor. Şey yaparız diyor işte diyor. Hani biz onu destekleriz diyor. Bu sefer Uluğ Bey'in torunu var. Abdüllatif Mirza. Uluğ Bey'i öldürüyor Abdüllatif Mirza. Ve o kadar zor bir süreç geçiriyor ki Gevherşad Begüm. Gerçekten bunalımda yani sultan. Hani kadın sultan çok çok bunalımda. Herat'tan ağlayarak oğlu Baysungur'dan olan torunu Babür Mirza'nın yanına sığınıyor. Ve Timur'un başka bir eşinden olma torunu daha var. Hani bu torun Ebu Said Mirza ise Ubeydullah Ahrar Hazretleri arası çok iyi ve Herat'a yerleşiyor. Ve Ebu Said Mirza tarafından 70 yaşın üzerindeyken Gevherşat Hatun, Gevherşat Begüm öldürülüyor. Ve kendi adına da daha önce bir Meşhed ilinde bir cami yaptırmış. Ve 1405'te bu Semerkant'tan Herat'a taşınmış bu hani rehin alındıktan sonra diğer bir torunu kurtarıldığı zaman. Musallah Külliyesi de bir külliyesi var. Fars dili ve Fars kültüründe çok uzman olduğu söyleniyor kendisinin. Ve bir efsaneden bahsediliyor. Bir efsane de şu, bir erkek medresesi var. Bu erkek medresesini Gevherşad Hatun tam 200 kadınla, 200 kadın memur ile denetlemeye çıkıyor. Ve bu kadın denetimcilerden bir tanesi bir öğrencinin, medrese öğrencisinin odasına girip bunu baştan çıkartıyor. Ve Gevherşad Hatun'un da bu medresedeki herkesi öldürdüğü, öldürttüğü daha doğrusu söyleniyor. Böyle de güçlü bir kadın. Yani aslında İslamiyet'ten önce Türklerde evet kadınlar erkeklerle yani herhalde sultanlarda han oluyordu, hatun oluyordu yanında da. İşte hatta işte katun da deniliyordu hatunlara. Aynı şekilde İslam sonrası Türk Cumhuriyetlerinde de, Türklerde de daha doğrusu Türk İmparatorluklarında da bu devam ediyor. Yani kadın her zaman eşinin yanında ve gerçekten güçlü ve veliaht tayin etmede yardımcı oluyor eşine, ordular gönderebiliyor. Mesela daha sonraki podcastimizde Melikşah'ın eşi Terken Hatun'dan bahsedeceğiz. O zaten bambaşka. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın. Tarih tekerrürden ibarettir. Verda Sahabnac sundu.